Kendimiz üretiyoruz, kendimiz satıyoruz. Hepsini yapıyoruz yani.
Kadın, insanın, toplumun anası. Kadın, emeğin, sevginin kaynağı. Kadın, dünümüz, bugünümüz, yarınımız.
Üretmeyi seviyorum. Bir şeyler başarmayı çok seviyorum. Böyle başarıp da kendi imkanlarımla bir yere gelme çok istiyorum yani seviyorum.
Tarımsal Kalkınma Kooperatifleri ülkemizde e, şu anda on üç bin köyünde e, bulunan e, ciddi devasa bir kuruluştur. Gerek ma- ürünü mamul hale getirmek, gerek pazarlamak konusunda hepsini yapma yetkilerine sahiptir. Köylerimizde ihtiyaçtan dolayı kurulur. Kooperatifçiliği yöneticilerimiz iyi yaparsa kooperatifçilik çok güzel yerlere gelebilir. Kadın çiftçilerimizin ve kadın kooperatifleri kurulması ülkemizde istihdamı daha da fazla arttıracaktır. Yöneticilerimizin bayan olması o köylerimizdeki, kooperatiflerimizde başarıyı daha çok arttırıyor. Verimi daha iyi noktalara getirebileceğinde buna da inancımız sonsuzdur.
iki bin on bir yılı Kadın Çiftçiler Türkiye Birincisiyim. Çalcılar Köyü Kadın Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanıyım. Kadınlarımızın hepsi üye. Şu anda yirmi beş tane üyemiz var. Bu işe atılmak sebebim benim köyümün ileri gitmesi, köy gençliğimizin yani dağılmaması, köyümüz daha büyük bir köy haline gelsin, daha gelişmiş bir köy olsun. Onun için kurduk biz kooperatifimizi. Şu anda soğuk süt şey diyoruz, topluyoruz, süt topluyoruz, soğutuyoruz, satıyoruz. Yani pazarlamasını yapıyoruz.
Puanlama sistemiyle bu krediler verilir, hibe krediler verilir. Bayanlardan teşekkür, teşekkül etmiş kurumlarda da e, bayanların puanları daha yüksektir. E, bakanlığımız e, bu konuda e, gerçekten çok hassastır. Başarıyı da bayanlarda daha çabuk yakalama şansımız oldukça yüksek olur.
Şimdi ben tarım üreticisiyim. Kendim üretmeyi seviyorum. Böyle üreteyim, kendi şeyine, onu bahçemin içinde her sabah gezerim ben. Böyle mesela on beş yirmi dönüm yere her sabah dolaşırım. Üstünde bir tane kurt mu var, hastalığı mı var, ben bakarım eşime. Derim ki mesela bu dedim yarın ilaçlayacağız veya gübre vereceğiz. Ben fikir veririm yani eşime. Seviyorum onu böyle bakarak büyütmeyi çocuk gibi çok hoşuma gidiyor.
Bayanların çalıştığı her yerde verim muhakkak yüksektir. Çünkü bayanların e, işlerine e, sahiplenme duygusu, işini sahiplenme duygusu, Ve e, çalışmaları her zaman başarı getirmiştir. Biz bu bilinçle hareket ettiğimiz için bayanların e, iş kadını olması, bayanların e, kooperatiflerde, yönetimlerde, denetimlerde yer alması o kurum her zaman daha yüksek başarıya ulaştırılacağı da kesindir. E, kadın e, çiftçilerimizin ve kadın e, kooperatifleri kurulması e, ülkemizde istihdamı daha da fazla artıracaktır. Biz o düşünce ve bilinci içerisindeyiz o konuda. Yapılacak projelerde e, gerek el sanatları olsun, tarım dışında da yapılacak alet ekipman olsun, e, tarım sanayinin kalkınmasındaki e, öncülük etmek adına yapılan projeler kabul görüyor.
Toplum, bir toplumun kadınları o toplumu nereye götürürse oraya gider.
Bak bak bak.
Kadın yalnızca biyolojik olarak bir farklılık değil, genetik, fizyolojik, sosyolojik, psikolojik, ekonomik olarak da farklılığı, çeşitliliği, doğurganlığı taşıyor kendinde. Kadın yaratıcı, kadın üretken, kadın değişken.
Kooperatif kurmaya kadınları ikna ettim ben yani. Yedi kadın bir araya geldik. Ondan sonra notere imzaya geleceğiz. O sabahleyin kadınları bir araya toplamak için hepsine yalan söylemek mecburiyetinde kaldım. Yani telefonu açıyorum, diyorum ki Kıymet sen kaldın, hadi gidiyoruz diyorum. Zeliha sen kaldın, bak bir sen kaldın, herkes gidiyor, gidiyoruz. İşte öyle öyle yedi kadını topladım ben, Çanakkale'ye notere geldik. Geldiğimiz zaman sponsor olan üst birliğimiz dedi ki bugün bizim dedi yani şeyimiz yok, size ödeme yapma durumumuz yok, pazartesiye gelin. Dedim pazartesiye ben bu kadınları bir daha bir yere getiremem yani zeytin zamanı herkesin işi var çünkü işi bıraktı geldi kadınlar. Ondan sonra gittim bir aile dostumuzdan gittim para buldum, yani borç para buldum. Ama kimsenin haberi yok benim borç para bulduğumdan falan, ben bir ara kadınlar orada otururken gidip geliyorum ama haberleri yok yani. Gittim borç para buldum. Noterin parasını öyle verdim. Ondan sonra sponsor üst birliğimiz bana parayı verdi. Ben de gittim o dostumuzun parasını ödedim. Yani öyle imza attırdım kadınlara.
Kadınlarla birlikte çok iyi çalışıyoruz.
Ondan sonra yani.
Yani birbirimize destek oluyoruz.
Bu bizim kendi seçimimiz. Üretmekten çok memnunuz. Birinci el olmaktan memnunuz. Tar- bahçemizden getiriyoruz, tarlamızdan getiriyoruz. Yani burada hemen direkt satıyoruz. Kendileri isterlerse gidip bahçemizden toplayabiliyorlar.
Yani bunu bir, bir yerlere getirip de arkadaki gençlere öyle teslim etmek istiyorum. Şimdi birkaç sene bunlara ön ayak olup ondan sonra arkadan gelen gençlerimize yani teslim edip bunu güzel bir yerlere gelmesini istiyorum yani.
Bu makine Annemden, o da, ona da annesi hediye etmiş. Annem de bana hediye etti ama çok eski bir makine. Her şeyi dikiyorlar.
O da atalarımızdan kalma.
Devletimizin bize daha çok sahip çıkmasını istiyoruz. Yani kadın kooperatiflerine, kadınlarımıza, girişimci kadınlarımıza daha önem verilmesini istiyoruz. Yani bir yerde bir kadın, girişimci kadın olunca devletimizin yani o girişimci kadını destekleyip o girişimcinin de girişimci kadınlara örnek olmasını istiyoruz. Yani öyle.
Kadınların toplumda seslerini duyurmaları, varlıklarını göstermeleri ve haklarını savunmaları oldukça uzun zaman aldı. Bugün kadın, kültürel kalkınma sürecinin vazgeçilmez bir parçası. Kadınlar artık yalnızca evde ya da belli mesleklerde değiller. Toplumun her yerinde, yaşamın her köşesindeler. Kadınlar artık tek başlarına da değiller. Bir araya geliyorlar, kooperatifler kuruyorlar, üretiyor, üretiyor, üretiyorlar.
Yani zaman ayıracaksın, bir yerde fedakarlık istiyor bu işler.
Vallahi herkes evinde oturması, şimdi oturda, oturacak zaman değil. Herkes bir şeyler yapmak zorunda.